İllallah. İllallah. La ilahe illallah. Muhammed
5 metrelik.
La ilahe. La ilahe. Muhammed Resulullah. İllallah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. İllallah. İllallah. Muhammed İllallah. İllallah.
Allah.
Gel Hikmet abi.
Tamam ben getiririm sana.
Tamam bırak abi.
Ben getiririm daha ben getiririm.
Ama Tomarza'dan gelen kim?
Tomarza'dan gelen bizleriz.
Ha?
Hayırdır?
Buyur.
Açığa mı çıkalım? Çekeceksen daha randımanlı açığa çıkalım.
Yok yok. Tomarza'dan gelen kim? Develi'den gelen kim? Ölçümcü müsünüz siz?
Biz ölçümcüyüz.
Kimlik kartınızı görebilir miyim?
Kadastrodan geliyoruz, tamam mı?
Kimlik
Develi Kadastro Müdürlüğü'nden geliyoruz. Tomarza şefliğine bakıyoruz. Tamam mı?
Ha, iyi.
Gel. Gel Hikmet abi gel. Bu tarafa nereden geçeceğiz? Buradaki kanal bu, kanal bu da bu.
Kanal dedikleri yer burası. Dere dediği yer burası.
Geçeceğiz buradan şöyle üçgen yapacağız.
Şurada bir yerde vardı, namı gidiyor.
Ne?
İleri mi geçeceğim?
Şu tarafa nasıl geçeceğiz?
O tarafa şu köşeden geçeceğim orada bak, telin yanında. Çünkü buralarda su var, oralarda pek nadir. Geçilerdeki yer de var orada.
La ilahe illallah.
Ya burada çökersiniz.
Zaten şey var, yere geliyor ya.
Buraya çıkacak buradan.
Şuradan şimdi yolun kenarından şey çekecek işte ya.
Şey mi, o nereden alınır o mesafe?
Şu kuyu şey var ya işte.
He.
Burada gösteriyor köprü gibi, ne deniyor? Düz müdür? Ne?
He, düz mü?
Düz düz.
Oradan bu tarafa doğru 11 metre geliyor. Buradan da şu noktaya bağlayacağız da.
Ha şimdi oraya kadar varıyor mu benim yerim?
Topukların üzerine basarak geç
Tabii tabii ya işte yolun kenarından.
O
memur bey.
Tamam.
zaman ben şunu içeriye mi çekmişim benim teli?
He?
Benim teli bir de içeriye mi çekmiş?
Ya yol o kadar fark eder ya şu Hikmet abi dikkat et. Orayı niye götürdün sen? Dur bakalım, dur öyle yanaş bakalım. Heh.
Topukların üzerinden geç memur bey.
Heh, öyle öyle kal öyle. Kaç daha orada? 11.5'tan yap, 11.5.
11, 11.20, 11.30.
Tamam.
Hı.
Tamam gel.
Bırak ben bunu sarayım gelsin bırak. Bunu sarmadan geçemiyorum.
Islanma hemen şuradan dur önce.
Burada taşlar var.
Gel.
Burada şey yok mu? Dur bakalım tamam.
Sararak gel de ıslanmasın.
Ben de öyle diyorum işte. Dur bir dakika.
Şuraya koy, şuraya.
Şimdi oradaki taş neredeydi?
Nere?
Sen orada taşın üzerine söyle de ben buradan bir cephe çekeceğim, tamam mı?
Ben o taşın üzerine taş diktiydim diye. Yüksek olsun diye.
Buradan 35 metre çekeceğiz.
Sizden ben sadece istirham ediyorum. Ben Emniyet Genel Müdürlüğü'nden emekliyim.
Heh.
Sizden istirhamım, bu arkadaş yabancı değil. Tarlasının sınırını bana gösterin.
Tamam, tarlasının sınırını ölçmeye çalışıyoruz işte de.
Hah, Allah razı olsun.
Tamam mı? Yoksa insan bir gelir bir hoşbeş eder, selam verir, elinde bir kamera.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hala polisi bırakamamışsın herhalde. Heh.
Bu adamla ben kardeşim o benim. 25 seneden beri konuşmuyor.
He.
Onun için gelmedim, kusura bakma.
Tamam.
Neyse. Hallederiz amca, hallederiz. Kafanı yorma. Hallederiz.
Gene de hoş geldiniz, safa geldiniz. Geç de olsa.
Bir bakayım şu ağacın tarlalarına.
Kendi malını ölçtürüyorsun, benim malımı mı ölçtürüyorsun?
Şimdi öyle mi oldu? İtiraz eden sendin ya.
Yok, itiraz etmedim. Ben dedim ki, şu su kuyusu senin sınırın dedim. Oradan bu tarafta yerin yok dedim ben sana.
Ne olmuş, var mıymış?
Bilmem daha, dur bakayım sen tarlayın şeyini tespit ettireceğim, sınırını.
Gel.
Ve buradan isterse
O taşı buraya mı yatıracağız?
Gel gel.
hepsi senin olsun.
Şuraya gel.
Ettirin ettirin ben biliyorum.
O da 27'de tut bakalım. 27, 27.
Güzel.
Getir o taşı, getir şöyle.
27 ayağımın ucuna getirdim ha.
Taşı mı getireyim ben?
Amcam getir. Heh. Tamam.
Ya bana ver sen. Sen bana ver.
Bırakıyor.
Tamam bırak. O taşı da getir, onu da getir buraya.
Bura ne olacak?
Ha? Yok yok, onu buraya çektik işte, tamam.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu numara oraya gitti ya şimdi. O mesela oraya çekildi şimdi.
Bak. Şimdi sen de gel.
Ha.
Sen de gel. Senin isim neydi?
Benim ismim Ömer Mengillioglu.
Şimdi Ömer abi. Bak şimdi şu abinin.